Pendik Us Grup maçındayız. Kağıthane'den geldik buraya Osman. Ne şartlarda geldik biliyorsun.
Evet.
Kasımpaşa faciası yaşadık. Şimdi ligin en değerli, en iyi maçlarından birine geldik. Hafif yağmur var. Us Grup gördüğüm kadarıyla çok iyi bir kadroyla gelmiş. Pendik'te birkaç eksik var. Ferruh Hoca'nın morali bozuktu ama gördüğün gibi takımın en iyi oyuncularından biri Mustafa Ateş. Ee, ve bilimum birkaç arkadaş daha var etkili. Biz de Mustafa'yı aldık. Maç, derbi maçlarını çok sever. Çok etkili oyuncu. Santrafor. Mustafa'cığım maçla ilgili ne diyorsun kardeşim?
Başkanım ayağına sağlık. Öncelikle hoş geldin.
Eyvallah.
Dileğimiz güzel bir sakatlık olmadan iyi bir maç olması. İyi bir çıkış yakaladık, iyi gidiyoruz.
Tamam.
Ee, namağlup. En azından bugün e, rakibimiz iyi, güçlü, bu ligin iyi güçlü takımı.
Aynen.
Valla galip gelmek istiyoruz. Haddimizi bilerek oynamak istiyoruz.
Eyvallah.
İnşallah iyi oynayan galip gelir başkanım.
Hak eden kazansın diyoruz.
Evet, evet, evet.
Biz de çok güzel bir maç bekliyoruz Mustafa.
İnşallah, inşallah.
Kardeşim ee, sana başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim başkanım.
Çok sağ ol kardeşim.
Sağ olun, eyvallah.
Eyvallah. Ligin iki ekmek bir süt hocam verir misin?
Tabii, ne demek.
Allah razı olsun. Şimdi ligin dört beş tane en iyi maçlarından birine geldik. Hafif yağmurlu hocam. Us grubu ilk maçta etkili bir oyunla yendiniz.
Evet.
Şu anda ikinci maç oynanacak. Yağmur da harbiden bastırmaya başladı.
Evet.
Hocam maçla ilgili hemen kısa kısa alabilir miyiz hocam?
Kısa kısa öncelikle güzel bir maç olur inşallah.
Hakemler de geldi.
Sakatlıksız, tertemiz bir maç olur. Centilmen geçer. Bugün kadromuzdan beş ya da altı kişi eksiğimiz var.
Tamam. Hüseyin!
Onun haricinde de sonuçta klasik bir laf var.
Mustafa abi. Bir gelir misin abi be?
on bir kişi sahaya çıktığın zaman gerisine önemli değil.
Hüseyin sen de gel.
Sahaya on bir kişi çıkacağız.
Tamam.
Elimizden gelen neyse yapıp bu maçı da kazanacağız. Ve serimize devam etmeyi Başarılar.
Hocam başarılar diyor. Güzel futbol. Gel. Evet al orayı. Hocam iki eksik takım arkadaşı yıllar sonra bir araya getirdik. Araya gireyim. Mecburen. Ee, misafir olarak Mustafa abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hüseyin abi hoş bulduk. Şimdi iki eski takım arası Süper Lig'in iki eski yıldızı bugün karşı karşıya. Bir tanesi e, Pendik'in takım kaptanı Hüseyin Sunar. Us Grup takım kaptanı Mustafa Kocabey. Yılların golcüsü. İkisini bir araya getirdik. Çok iyi bir maç ligde. Çok iyi bir maç olacağını tahmin ediyorum. Hafif de güzel yağmur var. Hocam öncelikle misafir e, takım yıldızı Mustafa abimize maçla ilgili hocam alırsak yorumlarınızı.
Şimdi her şeyden önce Veteranlar Ligi'ni biliyorsunuz, eski futbolcular hep beraber oluyoruz. Önemli olan bu zaten. Bizim de istediğimiz bu. Sevdiğimiz arkadaşlarla beraber. Her şeyden önce benim Hüseyin Yozgat Spor'dan, Şeker Spor'dan arkadaşım ve çok sevdiğim bir arkadaşım.
Evet.
Aile, aile olarak da kendi olarak da. İnşallah dostluk içerisinde geçer ve güzel zevkli bir maç olur.
İnşallah. İnşallah abi başarılar diliyorum.
Başarılar diliyoruz.
Hüseyin'ciğim sendeyiz.
Ee, her iki takıma başarılar dilerim. Mustafa abiyle ve Yozgat Şekerspor'la beraber çok sevdiğimiz, saydığımız değerli bir abimiz, değerli bir golcümüz. Ee, şimdi rakip oynuyoruz. Ee, iyi maç olacak. Hak edenin kazanacağı maç olsun. Olsun kazansın. Her iki takıma başarılar diliyorum inşallah.
Hocam bize çok iyi bize çok iyi bir maç bekliyoruz.
Tamam, sağ ol inşallah.
Tebrik ediyoruz.
Sağ ol.
Osman tamam haydi. Al sana şunu. Ercüment dışında çuran var mı senin?
İyi yap.
Başkan ne haber ya?
Abi kolay gelsin. Başarılar.